Herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kripto para grafiklerine bakacağız. Hangileriyle başlıyoruz? Videonun altına hepsini ekledim. Ama tüm kripto para yatırımcıları için zaten Bitcoin ve Ether kısmı çok önemli. İsterseniz zaten zaman çizelgesinden istediğiniz kısma tüm videolar için geçerli bu, atlayabilirsiniz. Toplam piyasa değeriyle başlamadan önce abone ol butonu videonun altında. Aynı zamanda like'ları, beğenileri, yorumları bekliyorum. Sosyal medya paylaşımlarınız için de teşekkür etmeyi unutmayın. Videoyu paylaşanlara teşekkürler. Görünce mutlu oluyorum. Güzel. Teşekkürler. Şimdi genel piyasa değeri, toplam piyasa değeriyle başlayalım. Dün 1 trilyon dolardan red yemişti. Bugün hızlı bir şekilde momentumu, ivmeyi arttırarak yukarı yönlü hareketine devam ettiğini, 1 trilyon dolar üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Bu yeni yatırımcı çekme açısından çok önemli. Bunu gören kripto tekrar almaya başlayan birçok kişi olacak. Hele biraz tutunursa çok daha iyi. Yaz sonu hedefi 1.3 trilyon dolar. Bitcoin ve Ether aslında beklentileri de aştı. Bakın 22.000 dolardan tekrar kuvvet alarak 23.000 üzerine çıktı. Direnci 23.300'lerde olacak. Yükseliş kanalında iyi kısımda, yani gayet güzel gidiyor. 23.300'lerden ne diyebilir ama 25.000'lere doğru giden bir yoldayız artık. Bakalım ne olacak? Yani momentum da iyi. 22.000'den de kuvvet aldığını söyleyebiliriz şu aşamada. Ether 1500 sonrası 1700 dolar hedeflerine neredeyse bir günde çıkacaktı arkadaşlar. Bu hızlı yükselişler sonrası hızlı düşüşler de olabilir. Aman dikkat. Ama biraz kar almak isteyenler için de güzel tablolar oluştu. Ben özellikle Ether'de biraz kar aldım ama tekrar Ether alıp hani <laughs> o Ether sayımı düşürmeyi düşünmüyorum. Ama kar almak için özellikle 1700'e yaklaşan seviyeler güzel gibi duruyor. Oradan ne diyebilir diye. Ama biliyorsunuz ki bu hızlı yükselişte sonra sattım, elimdeki Ether'i ucuza sattım demeyin bana. Kar almak ve düşüş bekleyip tekrar elindeki kripto sayısını arttırmak isteyenler için güzel olabilir. Şimdi 1700 dolarları satış girebilir isteyen. Hani kar almak istiyorum çünkü oradan bir red diyecektir büyük ihtimalle. Kuvvetli mi olacak, kuvvetsiz mi olacak, hızlı mı kıracak göreceğiz. Burada kuvvet aldığı seviye artık 1550 dolar üzerinde tutunabilirse orası diyeceğim ama çok da hani daha yeni geldiği için diyemiyorum. O yüzden biz yine isterseniz 1400'lere doğru bu hızlı kırılım yaptığı, yükseliş yaptığı yere kadar çekelim desteğimizi. Çok hızlı yükseldi gün içerisinde yükselişi. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Ben temkinli bir yatırımcıyım. Hani böyle çok yükseldi, bundan sonra daha da yükselecek diye yatırım yapmam. Siz nasıl yatırım yapıyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hani şunu bir sohbet gibi düşünün. Hatta bence canlı yayınlara da başlayalım. Hatta Twitch yayını da yapalım. Canlı canlı konuşalım. Çünkü video yüklerken de bazen <laughs> bu hızlı hareketlerde kaçırabiliyoruz. Uzun video yüklemeyi sevmiyorum, o yüzden hemen yüklenmiyor. Hemen çat diye yüklenmesi lazım ki fiyatlar kaçmasın. Bu Twitch işiyle ilgili, Twitch yayını ile ilgili bir yorumlarınızı bekliyorum. Hani olabilir aslında, uzun süredir aklımda. Çünkü Twitch'ten canlı yayın yapmak daha kolay sanırım. Bakalım. Canlı canlı konuşalım istiyorum ki dediğim gibi benim için de daha rahat olur.
Şimdi Ether Bitcoin grafiğine baktığımız zaman bir geri çekilme var. Dün Ethereum'da biraz momentum kaybı vardı Bitcoin'e kıyasla. Ama çok da güzel performans gösterdi. Şimdi bir geri çekilme olsa da hani bu saatlik grafik 0.066'dan tekrar kuvvet alacağını öngörmek zor değil. Oradan sonra tekrar yine Bitcoin'den daha iyi performans gösterecek gibi duruyor yaz sonuna kadar. BNB de fena değil. Şimdi burada 250'lerden kuvvet alıyor demiştik en son ama artık bu desteği 260'lara kadar çekebiliriz. Çünkü yine burada gördüğünüz gibi trend içerisinde 275'e doğru hareketi bekleniyor olacak. Yine bir düşüş dalgası gelirse önce 260'lardan daha sonra da hani bunu aynen siz de çizdirebilirsiniz. 230'lara kadar gerileyebilir ama genel piyasa gerilemesi olursa. Cardano'ya da bakalım. 50 sente aşmakta zorlanıyor. Yani bu biliyorsunuz yuvarlak sayılar bizim için çok önemli kripto para yatırımcıları için. 50 sente açtıktan sonra şöyle bir 50 sentten kuvvet alırsa 52 sente çıkar ama 50 sentten sonra asıl direnci dün de konuşmuştuk 55 sentte olacak. Onda hızlı bir yükseliş olacak mı bekliyoruz. Şimdi bugün ayın 19'u değil mi? Bugün ayın 19'u, o yüzden az kaldı hard fork'a. O yüzden belki yükseliş oranı beklenen kadar olmaz. Çünkü biliyorsunuz önemli olayların tam bir hafta kadar öncesinde bir pek yükseliş olmuyor. Ondan çok daha uzun süre önce yükselişler olduğunu görüyoruz. O yüzden buradan satışlar gelebilir. Dikkat. Ama genel piyasa yükselişi olduğu için ben yükseleceğini düşünüyorum yine bir aksilik çıkmazsa. Çünkü genel piyasada bir yükseliş var. Yani kendi özelinde Ethereum'u Bitcoin'i geçemez belki ama yükseliş 55 centler görülecek gibi duruyor. Yani piyasa çok güzel. Beklediğimizin üstünde bir hızlı yükseliş var. Hani momentum beklediğimin üstünde ivme. O yüzden biraz tereddütlüyüm. Biraz kar alma benim için önemli. Sonra kar almayın üzülüyor, onu da söyleyeyim. Ama size kar alın da diyemem. Belki yarın 2000 dolar olacak Ethereum. Kimse bunu şu an reddedemez yani. Göreceğiz. O yüzden herkes kendi stratejisini belirleyecek arkadaşlar. Ben ne yaptığımı söylüyorum. İşte 1500'lerden satış girmeye çok kıyamadım. İyi ki de kıyamamışım. 1550. Yani bir geri çekilme yaptı ama çok da 1500 dolar altına sarkmadı gün içerisinde. Valla benim beklediğimden hızlı yükseldi. Hani bir patlama, bir hızlı yükseliş bekliyordum ama yani hep bizi şaşırtmaya devam ediyor kripto paralar. Trendlere de bakalım. Şimdi bu dün Ether yükselişi varken kendi zinciriyle meşhur, kendi zincirinde projeler üretilen kripto paralarda BNB için konuşup yükseliş olabilir demiştik. Fantom'da oldu. Bunun yanı sıra Ethereum zaten trend.
Bir tane daha vardı. Hangisi o? Burada yok mu? Matic'te. Polygon ağı da biliyorsunuz birçok projenin geliştirildiği bir ağ. Polygon'la Fantom'da yükselişte bundan sonra BNB yükselişinin de gelebileceğinin habercisi. O yüzden şu an değerlenmedi gireyim diyeceksek BNB daha şey gibi duruyor, potansiyelli gibi duruyor bu açıdan. <laughs> Bakalım. Göreceğiz. Bunların benim görüşlerim olduğunu unutmayın lütfen. Sizinkileri de yorumlara yazın. Bakalım bir düzeltme gelecek mi? Şu an her şey olumlu gözüküyor. Eşeğin aklına karpuz kabuğu getirme derler ya, biraz da benimki öyle. <laughs> Hadi ben dilimi ısırayım. Nazar boncuğu koyalım şöyle. Bakalım ne olacak? Takip edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.